Şimdi Android Studio'da şu birkaç şeye daha değineyim. Colors dedik arkadaşlar. Colors renkler. Mesela şuradaki renkleri buralardan değiştirebiliyoruz. Mesela şurada purple beş yüz var. Morun bir tonu. Bunu ben kırmızımsı bir ton seçiyorum. Hatta daha da cırtlak bir kırmızı olsun görmeniz açısından. Çalıştırayım programı. Renkleri değerlerdeki renklerden ayarlıyorum. Program geldiğinde bakın artık buranın e, renginin değiştiğini görebiliyorum. Diğer yerlere tıkladığımda hepsinin renginin değiştiğini görebiliyorum. Geri geleyim. Set text. Ondan sonra sayı tutucu. Hepsinin rengi değişti şu ilk tonlamadan. Mesela şu altındakini de değiştireyim. Bu da kır-, kırmızının daha açık bir tonu olsun. Şuradan değiştirdim. Şu ikisi arkadaşlar temel e, ana plan renkleri. Seçip çalıştırıyorum. Bakın şurası da açık kırmızı ton oldu. Buranın ismini değiştirebilirsiniz. Ana renk, şerit rengi diye.